Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz hamburger yapıyoruz evde kendimiz.
Evet arkadaşlar, şimdi hamburger yapacağız evde. Ama önce hamburger ekmeği almaya gidecek babasıyla Defne.
Evet.
Ve biz şimdi iftar için hamburger yapıyoruz.
Yes.
Evet.
Hadi bakalım. Başlasın videomuz.
Hadi baba.
Hadi.
Hatta ama iftar olalım. Belki oruç tutmuyorlardı. Merkez kapalıdır.
Yok anneciğim, iftardan önce ya, daha şu an açık market.
Aa.
Koş, daha iftar olmadı. Market kapalıdır iftar saati ya diyor arkadaşlar ama şu an e, iftar saati daha gelmedi. kırk dakika falan var. kırk dakikada yetiştiririz umarım. Kızım böyle gidiyorsun değil mi? Gerçi neyse, hemen git gel ya, doğru söylüyorsun. Git.
Hemen gidelim. Hazır.
Çünkü iftar saati yaklaşıyor. Hem hamburgerimiz gecikir hem markette kapanabilir iftar saati diye, doğru.
İftar.
Ee, Defne'nin lila montu yıkandı, evet. Onu giydir babası.
Evet, anne içinde bir şeyler vardı. Onun bir tane şeyler vardı.
Çıkardım.
Aa.
Ceplerindekini çıkarttım, merak etme.
Ya bir tane zaten telefonu çıkarttı. Bir tane de peluş vardı.
Merak etme, hallettim ben onları anneciğim. Cepleri kontrol etmeden makineye çamaşır atmıyoruz arkadaşlar. Buradan da bir öneri olsun Defne aracılığıyla.
Anne. Anne.
Efendim?
Asansöre bin, binerken de cep binince.
Tamam. Bandanasını bile hazırladı hamburger yapacağım <laughs> diye, gördün mü?
Böyle gideceğim.
Hadi. Hadi git bakalım. Hadi bekliyorum. İftar saatinden önce hemen gelin.
Asansör.
Acele edin, daha hamburgeri yetiştireceğiz.
Anne asansörü gelene kadar kapatma.
Tamam, kapatmıyorum. Hadi bekliyorum. Benle asansöre binerken, babasıyla binerken, benle binerken kırk kere düşünüyor. Merdiveni mi kullansak acaba diyor. Babasıyla binerken hiç sıkıntı yok.
Ama sen çok çok cesur bir kızsın. O yüzden
<laughs> Teşekkür ediyorum. Sen de öylesin. Hadi bekliyorum sizi. <laughs> Gider ayak bana da bir iltifat etti, öyle gitti. Arkadaşlar şimdi Defne ile babası hamburger ekmeği almaya gitti. Ben hemen kıvırcıklarımı yıkıyorum. Karamelize soğan yapacağız. Soğanımı doğrayacağım. Domates ve közlenmiş biber yapacağız. Airfryer'de közleyeceğim. Hemen onları atıyorum. Onlar gelene kadar en azından bu kısmı halletmiş olayım. Şimdi önce biberlerimi atayım. Közlene dursun. Defne biber yemediği için bize üç tane yeter. Nedense bugün canımız iftarda hamburger istedi. Hamburger söylemek yerine kendimiz yapmaya karar verdik. Defne de bunu vloglamak istedi arkadaşlar. Sizlere de göstermek istedi. Sizlerin de göz önünde hamburger yapacağız. Hemen karamelize soğan için soğanımı doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Dediğimiz için şöyle irice bir soğan kullanacağım. Hemen bunları jülyen jülyen doğrayacağım ince ince. Ve tavada birazcık yağla, şekerle karamelize edene kadar pişireceğim. Umarım iftara yetiştirmiş oluruz arkadaşlar ya. Bir dolu soğan görünüyor ama bunu karamelize ettiğimizde minnacık kalıyor tabi. Şimdi domateslerimi de doğrayayım. Evet, domatesimiz de hazır. Şimdi hemen etrafı toparlayıp kıvırcıkları yıkayacağım.
A few moments later.
Hoş geldiniz. İnşallah buldunuz ekmeği.
Bulduk.
Yaşasın. Ya onu düşündüm biliyor musun? Ya yoksa dedim, hani Ramazan ya. Pide dışında bir şey olmuyor genelde.
Ama oldu.
Cedric.
Wow! Oğlum bak sana ne
Cedric.
İki tane hatta.
almışlar.
Bak. Vereyim mi? Vereyim mi?
Oruç tutmuyor da.
Bak bak bak. Dinle Defne.
Vereyim mi? Vereyim mi?
Arkadaşlar resmen ver diyor. Bak. Ver. Ya yiyeceğim. <laughs> Dur tabak vereyim.
Artık üç tane maması aldı.
Hemen verin bence. Bekle tabak vereyim. Defneciğim gel. Kızım bunu mu çıkartayım? Ver çıkartayım annem.
Dökelim. Bak canım. Canım.
Taşırma tamam mı? Dök bakalım. İki elinle sık anneciğim. İçine sık. Oo aşağılara da döktün ama neyse o hepsini yer zaten.
Hepsini dökmeyelim.
Hepsini dökme. Biraz dök yeter bence anneciğim. Çünkü biraz önce yemek yedi.
Allah.
Tamam.
Yemedi ki.
Hayır hayır normal mama yedi.
Hayır.
Al oğlum seni de düşünmüşler ya. Biz hamburger yerken Cedric bize bakmasın demişler.
Anne artık iki tane almıştık ama artık üç oldu.
Evet bir tane daha maması var.
Beş.
Ama arada vereceğiz. Değil mi anneş?
O da artık onun bir sürü.
Hadi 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 şimdi hamburgerimize devam edelim.
Tamam.
Arkadaşlar köfte iptal oldu. Köfte yapmıyoruz çünkü iftara kadar yetişmez diye şöyle soğan halkası, şinitsel falan almışlar. Her şey hazır olacak. Sadece evde yapıyor olacağız. Ama devam edelim. Aslında ben şinitseli daha çok seviyorum. Yani tavuk burgeri daha çok seviyordum. Eşim köfte sever diye köfte yapacaktık. Ama iftara kadar yetişmez diye düşünmüş.
Arkadaşlar.
Hemen böyle pratiğini yapacağız.
Arkadaşlar ben hatta hastayım, o yüzden öksürdüm. Kesin öyle.
Evet arkadaşlar soğanımızı karamelize ediyoruz. Bu domates yeterli mi? Tamam. Şöyle soğanı önce birazcık böyle ölene kadar, e, yani böyle pörsüyene kadar karıştırıp sonra şeker atacağız arkadaşlar. Karamelize olması için öyle devam edeceğiz. Ne denir ona ya?
Pörsiyene kadar.
Dur.
Pörsiyene kadar.
Evet pörsüyene kadar işte yani şekli eriyene kadar ne bileyim ne denir buna öyle bir şeyler.
Karamelize olana kadar arkadaşlar. Karamelize olana kadar.
Hayır hayatım karamelize olmadan şekeri dökeceğiz yoksa nasıl karamelize olacak?
Tamam, şeker dökeceğim işte.
Evet biz tarif verirsek. Yani önce şeker dökmeden biraz öldürüyoruz soğanımızı. Öldür. <laughs> Sonra <laughs>
Silahımı getir. Silahımı getir. Soğanı öldüreceğim.
Babacığım.
<laughs> Efendim kızım.
şekerimizi de döküyoruz.
Babacığım.
Efendim.
Yemekleri sen yap.
Tamam.
Neden baba yapsın Defne?
Korkuyorum ben.
Ben yapınca mı? Neden peki?
Sen kötü yapıyorsun. Babam güzel yapıyor.
Kötü mü yapıyorum? Tadı mı kötü?
Tatlı değil.
Ne kötü?
Alev çıkartıyorsun.
Ne çıkartıyorum? Duymam lazım.
Defne.
Ne?
Ben alev çıkartıyorsun.
Yemeklerden alev çıkartıyorsun. Sen kötü yapıyorsun. Babam yapsın diyor arkadaşlar. Canıma minnet hayatım. Ellerinden öper. Ben bugün video çekiyorum.
Ben yemek yapmayı seviyorum.
Sen yapıyorsun. Evet arkadaşlar videonun başlığını değiştiriyorum. Eşimin ellerinden iftara hazırlık.
Ben yemek yapmayı seviyorum arkadaşlar.
Hamburger yiyoruz.
Yemek yapmak güzel. Ki yani Defne annesi üzülmesin diye sen alev çıkarıyorsun falan diyor da annesi yemek yapmayı bilmiyor. O yüzden ben yapıyorum.
Bunlar hain ya. Tam hain. Kaç yıldır kimin yaptığı yemeği yiyorsun sen bakayım?
Şu cüsse. Sevgili kayınvalideciğim, buradan sana sesleniyorum. Enes evlenmeden önce nasıldı, şu an nasıl? Siz sence yemekleri kötü mü yapıyorum, iyi mi yapıyorum?
Kayınvaliden kim?
Arkadaşlar, biz evlendiğimizde eşim yetmiş kiloydu.
Babaanne kızım.
Şu an kaç kilosun?
yüz on kiloyum.
Bunu neye borçlusun? Neye borçlusun?
Hep sana borçluyum tabii hayat.
Bobik.
Aa, söyletene kadar.
O güzel lezzetli yemeklerine borçluyum.
Bobik.
Söyletene kadar canım çıktı ya.
Bobik. Bobik.
Efendim babacığım.
Sen alle... yangın olsa orada duymazdın değil mi?
Tamam tabii kızım.
Arkadaşlar olay şu, ben hemen açıklayayım. Ben daha önce burada Defne şinitsel istediği için şinitsel yapıyordum. Tavuğunu da kendim çıkartmıştım. Malum buzluydu. Erittim aslında ama tam erimemiş. Atınca yağ bir anda alev aldı. Defne o gün bugündür ben yemek yaparken mutfağı terk ediyor. Evet arkadaşlar, biberlerimiz de közlenmek üzere. Çok az kaldı. Şöyle airfryer'de közlüyorum ve gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Anne ben de yardım edeceğim.
Tamam geç anneciğim. Ee, hamburger ekmeklerimize bakayım. Aa, ben bunu yeni gördüm. Bunlar böyle mi geliyormuş? Demek ki kendileri mi yapıyor? Rol ekmek. Hı, bilmiyordum.
Sen yaparken
İftara kadar yetiştireceksin değil mi aşkım?
Ya come on, rahat ol. Bir de yakıyorum.
Bakıyorum. Kaçta okunuyormuş ezan, hemen bakıyorum.
Bir de yakıyormuşum.
Cumartesi.
Allah Ekber, Allah Ekber.
on sekiz otuz beş. Kaç dakika var?
on sekiz otuz beş, otuz beş dakika var.
Allah Ekber, Allah Ekber.
otuz beş kırk dakika var.
İyi, otuz beş kırk dakika varsa yetişiriz.
Bu domates tamam.
Yetişirsin ya.
Şinitzel'i pişireceğiz sadece.
Baba, gerçekten soğan halkası mı deniliyor denilmiyor?
O da çabuk pişer.
Arkadaşlar içecek olarak ayran almışlar ama bu ayran bütün ayranları gerçekten solda sıfır bırakır.
Soğan arkası değil, onun içinde soğan var kızım.
Hem boykot ürünü değil hem de çok lezzetli, öyle değil mi?
Galatasaray.
Evet, ben çok...
Aşkım kızım, sen buraya bandana takmışsın yardım edeceğim diye kapının dışında bekliyorsun, gelsene. Hadi gel. Evet, biberleri artık çıkartıyorum, yeter bence.
Sizler, arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Bana söyleyin, ben çok merak ediyorum.
Sen hangi takımlısın?
Galatasaray, Icardi, Galatasaray kapı.
Defne Galatasaraylı. Ben takım tutmuyorum arkadaşlar. Hepsi bizim takımımız. Hiç önemli değil <laughs> benim için. Ama Defne Galatasaraylı. Takipçilerimiz hangi takımlı yazsın bakalım. Biz de öğrenelim.
Cofur.
Hamburgeri isteyen Defne. Ama hamburger yapıyoruz diye ağlayan yine Defne arkadaşlar.
Ben istemedim, babam istedi.
<laughs> Sen mi istedin? Ama anneciğim sen hamburgeri çok seviyorsun.
Ben istemedim, babam.
Evet.
Tamam, seviyor musun sevmiyor musun?
Aa, attın mı?
Hani?
Attım içinde.
Poşetinde attın mı?
Bak içinde.
Hepsini atmamışsın.
Ama sığmaz.
Hepsi sığmaz kızım, sırayla.
Sırayla atacağız.
Kızım kapağı kapalı kapalı.
Yapmadın sen sabah.
Neyi?
Ben kopya Yapmayın sen sabah.
Yemek mi? Hamburger istediniz, o yüzden yapmadım. Yemeğimiz vardı yoksa arkadaşlar, yemek yaptım ama hamburger istedikleri için bugün iftarda hamburger yiyeceğiz. Şöyle biberlerimizi közledik. Domatesimiz hazır. Kıvırcıklarımız hazır. Hamburger ekmeklerimiz hazır. Soğanımız da sotelendi burada. Karamelize oldu şöyle. Şimdi şinisellerimiz kızarıyor. O iftara daha çok ya. Erken bile bitiriyorsun. Aferin aferin.
Neyse çorba içeriz ya.
Ne?
Çorba.
<laughs>
Kes orayı. Kes kes.
Oruç başına vurdu. Kesmeyeceğim. Çorba içeriz neyse önden diyor. Niye diyorum ben, diyorum ki arkadaşlar erken bile bitireceksin. Neyse çorba içeriz. O kadar şartlamış ki kendini, zannediyor ki. <laughs>
Sabah yemeği benim şeker.
Açsana.
Vay.
<laughs> Bye. Baksanıza Defne nasıl bayram şekerleri almış babası arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın.
Ama bayağı şeker değil, buna yuvarlak küçültülmüş başka şekerler.
Tamam, bayram şekeri demeyelim. Defne için özel yapılmış şekerler. Şunlara bakın ya, ne kadar güzeller.
Minik minik.
Hele şuna bak Defne.
Hele bak şu çok güzel.
O zaman bu kime gitsin?
Arkadaşların kalpli şekerini.
Arkadaşlara gelsin bu kalbimiz. Arkadaşlardan da bize bir sürü kalp gelsin, like gelsin o zaman.
Baba baba baba.
Efendim.
Öbürlerini pişirmeyeceğiz değil mi?
Şunlara bakın. Çok güzeller.
Bunları da pişireceğiz, az kaldı zaten.
Böyle çeşit çeşit şekerler. Şunlara bakın. Ay sanırım ben if, e, iftarımı bu şekerlerle açacağım arkadaşlar. O kadar güzel göründü ki şu an.
Ama hurmayla açılır.
<laughs> Muhalefet, hoş geldin.
Arkadaşlar karpuzlu da var mı? Karpuzlu da bir tane kaldı, onu da bulamadım.
Evet tamam anneciğim, ben hurmayla açacağım. Pardon. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Defne çok hasta gerçekten. Burnu falan akmış şu anda. Gel anneciğim silelim.
Ah, ah,
Ay özür dilerim, burnun çok acıyordu değil mi? Ay burnunu silince ağlıyor, burnu acıyor çünkü. Tamam minnacık sileceğim. Gel gel gel. Gel aşkım gel gel gel. Özür dilerim, minnacık minnacık minnacık. Böyle böyle böyle, tamam mı? Uf, burnunu silmekten burnu yara oldu arkadaşlar ya. Ben de unutuyorum, her defasında siliyorum. Acıdı diye ağlıyor çocuk. Özür dilerim anneciğim. Çok özür dilerim. Durumdayız şefim.
Pişiyor.
Ay o yanmış mı arkadaşlar, bir bakar mısınız?
Ya ne yanması ya?
<laughs> Sizce yanmış mı bu? Biraz sanki şuraları yanmış gibi. <laughs>
çıktı.
Yo, ne zaman çıktı?
Minik alev çıktı. Ona da kızıyor.
Çıkmadı kızım. Çıkmadı.
Aşkım kızım alev değil, bak ocağın altı yanıyor. Alev değil o.
Alev.
Tamam hadi sen git bekle, biz iftarda seni çağıralım.
Çıkmadı, çıkmadı kızım.
Anneciğim alev çıkmıyor. Yenisini koyduğu için ses çıktı.
Kızıldadı.
Hadi gel.
Aha, şimdi sadece soğan halkaları kaldı.
Şöyle yapalım mı babası? Sen onları kızartana kadar biz Defne'yle içeride bekleyelim.
Tamam.
Sonra gelelim devam edelim.
Tamam.
Otur.
Anneciğim neden bu kadar korkuyorsun aşkım?
Anne bunu.
Tamam. Bak bitti bile. Pişiyor. Alev falan çıkmadı anneciğim.
Böyle oturacağım yanıma.
Defnem.
Efendim?
Neden korkuyorsun bu kadar aşkım?
Korkuyorum.
Ama yemek yaparken ben çok üzülüyorum. İşkence çekiyorum.
Korkuyorum.
Şunun ballığına bakın, bal bal bal. Ay resmen bal. Aa, ben iftarı neyle açacağım diyorum. Ben de diyorum ki iftarımı şekerle açacağım, hurmayla açacağım. Ben iftarımı bununla açacağım arkadaşlar. Bu baldan yiyeceğim, bu baldan. Tamam mı? Anlaştık.
Ne hom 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 diyecek misin?
Böyle hom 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 bak. Bak bir arkadaşlara bak bir. Mesela şuradan bir hurma. Küçük burun.
<laughs>
Şu yanaklardan böyle ekmek kadayıfım num num num.
Buradan da bir şeker.
Ay pide pide pide.
Buradan da bir şeker.
Ay gözlerinden de bir şeker, evet.
Kaşlarımdan ne?
Ee, kaşlarından ne? Pişmaniye olsun. <laughs>
<laughs>
A few moments later.
Neler yapılmış arkadaşlar? İftara kaldı sekiz dakika efendim. Ne yaptınız?
Her şeyimiz hazır. Şimdi
Uuu, soğan halkalarına bak.
Ben yiyeyim.
hamburgerleri hazırlıyorum. Herkes tabağını hazırlasın.
Çok güzel bir hamburger yapıyor. Ama sonrasında şunu görüyor musunuz ya? Resmen yağ içinde. Aşkım ocağı da temizleyeceksin değil mi iftardan sonra?
Öyle bir şey yok.
Sen de izleyeceksin.
Ben sen temizleyeceğim.
Allah'ım ben ne yapacağım?
Anneciğim.
Bakın bakın.
Sen de izleyeceksin.
Aşkım Defne temizleyecek.
Arkadaşlar. Defne mi temizleyecek?
Defne hiçbir iş yapmıyor.
İzleyeceksin.
Sen temizleyeceksin.
Evet.
Ben eşya yapıyorum.
Defne.
Kafam ben
Bak. O zaman şöyle yapıyoruz. Hamburgerler babadan. Maalesef mutfağı temizlemek benden. Kahveler de Defne'den.
Anlaştık.
Anlaştık.
Tamam.
Fakat bir şey söyleyeceğim. Ben sahura kadar mutfağı anca temizlerim.
Şimdi Defne. Defne hangilerinden istiyor?
<laughs>
Tamam.
Allah Ekber Allah.
Ezan okunuyor arkadaşlar. Ya ezan okundu ya. Hani kırk dakika vardı, otuz beş dakika vardı.
Ben uydurdum.
O yüzden mi koymadın ekmekleri şeye, tavaya? Yetişemeyeceğim diye. Allah'ım hiç bakmadım ben de arkadaşlar, ezan okunuyor. Neyse bir şey yapalım. Orucumuzu açalım. Devam ederiz hazır olunca.
Allah Ekber, Allah Ekber.
Önemli değil. Bir beş dakika daha bekleriz. Yapacak bir şey yok. Bu arada Defne tostuna kaşar istediği... Ay tost diyorum ya. Tost makinesinde yaptığım için. Defne kaşar istediği için arkadaşlar hamburgeri biraz erisin diye şöyle tost makinesine koyuyorum. Evet arkadaşlar, hamburgerlerimiz hazır. Şöyle göstermek istiyorum size yakından.
Ah, ah.
Efsane güzel görünüyor. Defne'ninkini de gösterelim. Defne'ninki böyle tost makinesine bastık çünkü kaşar istedi o. İçinde diğer hiçbir malzemeyi sevmediği için koymuyoruz arkadaşlar. Böyle soğan halkaları var.
Ayranlarımız.
Ayranlarımız ve herkese afiyet olsun.
Benim de aynı.
Hayırlı iftarlar.
Güle güle arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Aa, ne güle gülesi. Daha Defne kahve yaparken çekeceğim arkadaşlar. Kahve kısmını çekmedim ama sonrasında hoşça kal deriz.
Tamam baba. Peki.
Ama şimdi yerken çekmeyelim.
Afiyet olsun.
A few moments later.
Hayatım ellerine sağlık. Hamburger gerçekten harika olmuştu.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Açlıkta da mükemmel gitti.
Helal olsun sana.
<laughs> Elinden bal damlamış mı babanın?
Tak.
Hı hı, senin de.
Damlamış. Şimdi benim ellerimden de şöyle bir bal damladı. Görmüştünüz, göstermiştim size. Leş gibiydi burası. Hallettim arkadaşlar. Bulaşıkları bile elimde yıkadım. Makinam dolu çünkü.
Benim de evet.
Daha boşaltmaya üşendim. Elimde yıkadım. Şimdi sıra kimde?
Defne'de.
Ben de.
Kahveler Defne'de.
Hadi bakalım. Yapsın kahveleri de görelim.
Hemen kahve yapayım. Şunu bir çek de öyle.
Heyecanlandı. Sakin.
Hmm. Alalım makinemizi.
Hadi bakalım.
İki tane kaşık yeter.
Evet, çünkü iki kişiye yapacaksın.
Bir tane kişi yaparsan bir tane.
Çok az daha alabilirsin. Birincisi az oldu çünkü. Oh. Hmm, su koymadan karıştırınca daha mı güzel oluyor?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Fincan. Ha.
Sadece iki tane yaparsanız arkadaşlar, suyu iki tane kahvede yaparsanız iyi olur.
Hmm, tamam.
Hatta tam da olur.
İki kişilik kahvede suyu da iki tane yaparsanız iyi olur diyor ve tam doldurun diyor arkadaşlar.
Bir kahvede. Evet. Bir daha mı yapsam?
Şimdi onu at, bir tane daha koy. Evet, suyumuzu kapatalım mı artık, her yer göl olacak yoksa.
Evet. <laughs>
Şöyle bir yakınına bakabilir miyim?
Hı hı.
Bakalım. Oo, karıştırmışsın bayağı. Wow.
Hemen tabaklarımızı alalım. Bir, iki.
Ay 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 ay, benim kızım büyümüş de elleriyle bize kahve yapıyormuş.
İçinden nasıl oluyor?
Mükemmel.
Karışmıyor. Neden karıştırmıyor?
Hayır anneciğim, bunu sen karıştırdın koydun ya zaten. O alttan böyle pişirerek kabartacak, köpürecek. Köpürmesi sona geldiğinde de bitmiş oluyor.
Oh, işte oluyor. Oldu be, helal olsun.
Oo, bakalım. Sunumda bize şeker. Ben kalpli istiyorum.
Doğruyu ben de kalpli seçmiştim.
Bakayım, kalpli mi seçmiştin?
İşte. Hadi al.
Arkadaşlar kalpli seçmiş. Tamam, ne yapıyorum şimdi?
Alıyorsun, koyuyorsun.
Çıkarıyorum.
Anne kabul et de sen götür.
Oo, köpüklü gibi. Arkadaşlar tam ölçmüş, bakar mısınız? Bakın. Ben benim ölçtüğümde her zaman birazcık fazla kalır. Tam ölçmüş. Birazcık köpüksüz oldu ama o da kahvesini azalttığı için bence.
Karışma dediği için karışamadım. Çok az attı kahvesini. Oo, çok hoş görünüyor. Bunu kime verelim?
Babaya.
Ya.
Babası bak, üstü de kalp oldu. Şekeri de kalple.
Teşekkür ederim.
Gördün değil mi?
Teşekkür ederim. Eline sağlık güzel kızım benim.
Defnoş'um.
Büyümüş de babasına kahve.
Ellerine sağlık ama dur ben daha tadına bakacağım arkadaşlar. Bir bakayım bakayım kızım nasıl kahve yapmış.
Ben de Nescafe'mi yaptım kendim. Nescafe nerede? Ben Nescafe nerede?
Şöyle bir içeyim.
Güzel.
Nescafe. Nescafe arkadaşlar.
Oo, kahvesini az koyduğu için mi daha güzel oluyor acaba ya?
Aynen. Bana da öyle yaptı geçen sabah.
Arkadaşlar gerçekten size yemin ederim benim yaptığım kahveden güzel olmuş. Ben telvesini çok seviyorum diye çok kahve koyuyorum sanırım.
Zehir gibi oluyor.
Ama ben yine de acı kahve de sevdiğim için kendi kahvemi de seviyorum ama Defne'ninki biz sade içtiğimiz için çok yumuşak içimli olmuş.
Evet.
Arkadaşlar beni tekrardan izleyin.
O yüzden köpüğü olmadı.
Çok.
Şimdi Nescafe yapılışını göstereceğim size.
Evet, kendisi de Nescafe içecek. Hadi bakalım, kendine Nescafe yapıyor. Şunun keyfe bakın arkadaşlar.
Anne bu biraz acı olmuş.
Ayak ayak üstünde atmış. Acı mı olmuş?
Hı.
Bakayım kahvesini mi fazla yaptın acaba? Yok annem. Çok güzel. Ayaklarına bakın ya. Küçük insan. Ne yapıyorsun Defne?
Beğendim.
Beğendin mi? Ben de çok beğendim kahveni.
Ben de.
Şu an en güzel ana geçtik.
Zıplayan top. Hadi tanışalım.
Çaylarımızı aldık.
Hadi oynayalım.
Oturduk Survivor izliyoruz.
Burada abone. Aa, burada bir abone bu gelmiş.
Defne de evcilik oynuyor arkadaşlar.
Aa, yakalandık efendim.
Defneciğim, artık videomuza bir veda edelim mi?
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Peki. Bayağı
Biliyorsunuz ki abone olmak tamamen ücretsizdir.
size
Lütfen abone tuşuna basın. Sizleri çok seviyoruz.
lütfen, lütfen hiç abone tuşuna basmıyorsunuz. Bir kere basın bari.
<laughs> Hoşçakalın.